2011 yılı Türk futbolu belki de en büyük sarsıntısına hazırlanıyordu. Saha içindeki rekabet artık saha dışında mahkeme salonlarında yaşanacaktı. Kimilerine göre bu futbolu temizleme hareketiydi. Kimilerine göre ise Türk futboluna vurulan en büyük darbeydi. Bugün Türk futbolunun kara lekelerinin ilk bölümünde 2011 şike davası dosyasını açıyoruz. 2010-2011 sezonu Fenerbahçe ve Trabzonspor şampiyonluk için kıran kırana bir mücadele verdi. Ligin sonunda iki takım da 82 puandaydı fakat averajla ipi göğüsleyen Fenerbahçe oldu. Kutlamalar devam ederken perde arkasında bambaşka bir süreç başlıyordu. 3 Temmuz 2011 sabahı İstanbul ve birçok şehirde eş zamanlı polis operasyonları yapıldı. Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım'ın da aralarında olduğu çok sayıda futbol adamı gözaltına alındı. İddia, bazı maçlarda şike ve teşvik primi yapılmıştı. Televizyonlar gün boyu bu operasyonu konuştu, gazeteler manşetlerini attı. Futbola şike operasyonu. Savcılık bazı maçların sonucunun önceden belirlendiğini öne sürdü. Para transferleri, telefon kayıtları, gizli görüşmeler. Ancak taraftarlar ikiye bölündü. Bir taraf bunun futbolu temizleyeceğine inanıyordu. Diğer taraf ise bunun siyasi ve sportif bir operasyon olduğunu savundu. Aziz Yıldırım'ın tutuklanması Fenerbahçe camiasında büyük bir kırılma yarattı. Binlerce taraftar günlerce stadyum önünde nöbet tuttu, adalet istiyoruz sloganları attı. Bu süreçte UEFA Fenerbahçe'yi Avrupa kupalarından men etti. Yerine Trabzonspor Şampiyonlar Ligi'ne gönderildi. O dönemde futbol kamuoyu Fenerbahçe'nin küme düşürülüp düşürülmeyeceğini tartışıyordu. Türkiye Futbol Federasyonu küme düşürme cezası vermedi, ligden puan silme uygulanmadı. Bu karar büyük bir kesim tarafından eleştirildi. Kimine göre bu federasyonun en tartışmalı hamlelerinden biriydi. Trabzonspor yönetimi şampiyonluğun kendilerine verilmesi için UEFA'ya ve ardından Spor Tahkim Mahkemesi CAS'a başvurdu. Ancak her iki süreçte de sonuç değişmedi. Kupada ve resmi kayıtlarda şampiyonluk Fenerbahçe'de kaldı. Fenerbahçe taraftarı bu dönemde Türk spor tarihine geçecek bir direniş gösterdi. Aylarca stat önünde adalet nöbeti tuttular. Şehrin meydanlarında sarı lacivert denizleri oluştu. Adalete Fener yak yürüyüşlerinde binlerce kişi ellerinde meşalelerle kilometrelerce yol yürüdü. Bu görüntüler kulüp tarihinin en unutulmaz anlarından biri olarak hafızalara kazındı. Mahkeme bazı isimlere hapis cezası verdi. Aziz Yıldırım'a 6 yıl 3 ay, ancak Yargıtay ve yeniden yargılama süreçleri sonrası cezalar bozuldu, davalar düştü. Sonuçta şampiyonluğun Fenerbahçe'ye ait olduğu resmen tescillendi. 2010-2011 Süper Lig Kupası bugün hala Fenerbahçe Müzesi'nde sergileniyor. Fenerbahçe kısa vadede yeniden ayağa kalkmayı başardı. 2013'te UEFA Avrupa Ligi'nde yarı finale çıktı. 2014'te Süper Lig şampiyonluğunu kazandı. Ancak o günden beri büyük kupalara hasret kaldı. 2011 şike davası futbol otoritesine olan güveni derinden sarstı. Taraftarlar arasındaki kutuplaşma arttı. Saha içindeki rekabet saha dışındaki çekişmelerin gölgesinde kaldı. 3 Temmuz 2011 Kimine göre adaletin günü, kimine göre futbol tarihimizin en karanlık günü. Yıllar süren mahkeme ve yeniden yargılama süreçlerinin ardından Türkiye Futbol Federasyonu şampiyonluğun Fenerbahçe'ye ait olduğunu resmen tescilledi. UEFA ve Spor Tahkim Mahkemesi, CAS'da Trabzonspor'un yaptığı başvuruları reddederek bu sonucu değiştirmedi. 2010-2011 Süper Lig Kupası bugün hala Fenerbahçe Müzesi'nde sergileniyor. Bir gerçek var ki bu olay Türk futbolunun hafızasına kara bir leke olarak kazındı. Türk futbolunun kara lekeleri devam edecek.